Herkese merhaba. Bu dersimizde veri tipi dönüşümlerini işleyeceğiz. Bir önceki derslerimizde stringleri ve sayı veri tiplerini, integer, float olarak bu veri tiplerini öğrenmiştik. Ve bu veri tipleri üzerinde çeşitli örneklerle konuları pekiştirmiştik. Bu dersimizde ise veri tipi dönüşümlerinin nasıl yapıldığını inceleyeceğiz. Yeni bir Jupyter Notebook oluşturalım ve devam edelim. Evet, ismini üçüncü dersimiz olduğu için ders üç diyorum. Veri tipi dönüşümleri. Evet arkadaşlar, neydi bizim bir önceki derslerimizde öğrendiğimiz veri tipleri? Float veri tipimiz vardı. Integer veri tipimiz vardı. Ve string veri tipimiz vardı. Şimdi bu veri tipi türlerinin birbiriyle birbirlerine dönüşümlerinin nasıl olduğunu öğreneceğiz. Öncelikle Python programlama dilinde programcı tarafından girilen, yani değişkene atanan her değer string gibi algılanır. Yani e, kullanıcı bir tam sayı da yazsa, ondalık sayı da yazsa bunların hepsi string gibi algılanır. Biz bunları dönüştürmek istediğimiz veri tipine uygun şekilde dönüşümlerini yapıyoruz. Şimdi çeşitli örneklerle bunu irdeleyelim. Bunların yanına da birer örnek yazalım. Örneğin üç nokta on iki beş diyelim. String değerimize de merhaba demiştik bir önceki dersimizde. Şimdi öncelikle bir değişken tanımlayalım. X değişkeni. X değişkeninin değerini tam sayı olarak verelim. X değeri, değişkeninin değeri tam sayı. Görelim X değerimizi beş. Şimdi bu biz tam sayı, yani integer türündeki veri tipimizi float ondalıklı sayı veri tipine dönüştürmek istersek float fonksiyonunu kullanıyoruz. Float fonksiyonu içerisine x değişkenimizi yazdığımızda bize beş değerimizin float cinsinden, yani ondalıklı sayı, bir diğer ismiyle kayan sayı olarak sonucunu bize vermektedir. Farklı bir örnek olarak y değişkeni tanımlayalım ve y değişkenimizi sekiz nokta dokuz olarak bir ondalık sayı verelim ve bu y değişkenimizi integer veri tipine dönüştürmek isteyelim. Integer veri tipine dönüştürme işlemini int fonksiyonu ile yapıyoruz. Int fonksiyonu içerisine sekiz nokta dokuz olan y değişkenimizi gönderdiğimizde sonucu sekiz olarak, yani ondalıklı kısmı atarak bize tam sayı kısmını veriyor. Yukarıdaki veri tiplerimizin yanına bunların dönüşüm fonksiyonlarını da not alalım. Bu float fonksiyonuylaydı. Bu int fonksiyonuyla. String dönüşümümüzü de biraz sonra göreceğiz. Str fonksiyonuyla gerçekleştiriyoruz. Birkaç tane daha örnekleri çeşitlendirelim. Z değişkenimize eksi doksan dokuz atayalım. Z değişkenimizi yazalım ve bu eksi negatif tam sayı değerimizi ondalıklı sayı olarak dönüştürelim. Float fonksiyonuyla yapıyorduk arkadaşlar. Float fonksiyonu içerisine y, z değişkenimizi gönderdiğimiz zaman eksi doksan dokuz nokta sıfır olarak sonucu görmekteyiz. Şimdi string olarak bir string, e, değişkeni tanımlayalım. Bunun içerisine merhabayı gönderelim. Şimdi string değişkenimizi biz merhaba değişkenimizi burada string değişkenimizi ekranımıza alalım. Bir tam sayı veya ondalık sayıya dönüştürmek istersek dönüştüremeyiz. Burada önemli bir not karşımıza çıkıyor. İsterseniz deneyelim. Integer türünde bize string değişkenimizi yaz dediğimizde Python bize hata veriyor. Python bize burada diyor ki dönüştürmek istediğiniz değerin, yani dönüştürmeye çalışacağı karakterlerin onluk tabanda olmasını istiyor. Ve burada merhaba stringimiz içerisindeki hiçbir karakter onluk cinste olmadığı için, yani, e, harflerden bahsediyorum, bu dönüşümü gerçekleştiremiyor. Yani bunu şu şekilde yazabiliriz. Eğer biz string diye belirttiğimiz merhaba merhaba şeklinde değil de üç, beş, altı falan bir şekilde bir sayısal değer verseydik ve biz bu string'i integer cinsinde dönüştürmek isteseydik bu sefer bize dönüşümü yapacaktı. Çünkü string değişkenimiz içerisindeki karakterlerin iki, beş ve altının tamamının onluk tabanda olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki hatada da gördüğümüz üzere onluk tabanda olmadığı için dönüştüremediğini bize belirtiyor. Bir de bunu float cinsi için görelim. Biz örneğin e, tanımladığımız yazı değişkenini içerisine altmış dokuz nokta dokuz şeklinde bir string karakter gibi tanımlıyoruz ve bunu float türüne dönüştürmek istersek bize düzgün bir şekilde dönüşümü gerçekleştirecektir. Fakat biz yazı değişkenini eğer altmış dokuz nokta dokuz nokta sekiz şeklinde tanımlasaydık, bu sefer bunu float olarak dönüştürmek isteseydik bu dönüşümü gerçekleştirmeyecekti. Çünkü burada da dönüşümün altmış dokuz nokta dokuz, zaten altmış dokuz nokta dokuz bir tam sayı, bir, e, ondalık sayı. Tekrardan ikinci bir nokta sekiz olduğu için bunu float olarak algılamıyor Python ve bize gördüğünüz gibi hata vermektedir. Bunun dışında, e, farklı, yani şu an görmediğimiz veri tipi dönüşümlerimiz var arkadaşlar. E, bunları ilerleyen derslerde gördükten sonra, e, tekrardan dönüşümleriyle ilgili hangi fonksiyonları ya da ne tür işlemler uyguladığımızı görüyor olacağız. Bu dersimizi bu şekilde geçmiş iki dersimizde gördüğümüz veri tiplerinden dönüşümlerin nasıl yapıldığını öğrenmek adına çekmek istedim. Biz tam sayı ya da float türünde tanımlanmış bir değişkeni string'e dönüştürmek isteseydik bir de bunun örneğini yapalım arkadaşlar. Örneğin burada b değişkeni olsun. B değişkeni iki yüz otuz dört olarak bir tam sayı tanımlayalım. Ve biz bu b değişkenini string'e dönüştürmek istersek bunu str fonksiyonu ile yapıyoruz. B olarak yazdığımızda bize b değişkenimizi string olarak, e, dönüştürdüğünü görüyoruz. Aynı şekilde bir de c türü, c olarak bir değişken tanımlayalım. Buna da seksen sekiz nokta sekiz olarak bir örnek verelim. Aynı şekilde bu stringimizi de bu, e, float türündeki değişkenimizi de string'e dönüştürmek istediğimizde sonucu bu şekilde görüyoruz. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar.